Karaman'da bir kişinin hayatını kaybettiği, beş kişinin de yaralandığı kaza kamerada. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Lütfen öncesinde sayfayı takip ederek abone olup beğeni ile destek olunuz. Teşekkür ederiz. Karaman'da bir kişinin hayatını kaybettiği, beş kişinin de yaralandığı trafik kazası güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, dün akşam saat yirmi iki otuz sıralarında Karaman-Ereğli Karayolu üzerindeki düğün salonlarının bulunduğu kavşakta yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Harun Reşit A., idaresindeki yetmiş A B V iki yüz iki plakalı Mercedes marka otomobil ile Şaban T., yönetimindeki yetmiş A B Y yedi yüz seksen sekiz plakalı Fiat marka otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada sürücülerle birlikte araçlarda yolcu olarak bulunan Nigar Taban, altmış altı, Amine A., Arife A. ve Yücel A. yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza yerine gelen ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan durumu ağır olan Nigar Taban, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Tedavi altına alınan diğer yaralıların ise sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. İki otomobilin kavşakta çarpıştığı kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde, ara yoldan kavşağa çıkan Şaban T., yönetimindeki yetmiş A B Y yedi yüz seksen sekiz plakalı otomobile, ana yolda seyretmekte olan Harun Reşit A., idaresindeki yetmiş A B V iki yüz iki plakalı otomobilin çarptığı anlar yer alırken, kazada hayatını kaybeden Nigar Taban'ın da araçtan yola fırladığı görüldü. Kazayla ilgili tahkikat devam ediyor.